Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bağcılar Belediye Başkanımız Sayın Lokman Çağrıcı, Muş Vapuru Vakfı Başkanımız Sayın Mehmet Zihni Kasım, Mavi Marmara Ulaşım Başkanımız, Taşra Ulaşım Başkanımız Sayın Yıldırım Yılmaz, Üçkaya Dernek Başkanımız Sayın Haşim Bey ve burada ismini zikredemediğimiz çok değerli dostlarımızın, dernek üyelerimiz, bizi bu özel günümüzde yalnız bırakmadığınız için ayrı ayrı teşekkürlerimizi borç biliyor. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Muş Merkez Çevre Köyleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği 2009 yılının Mart ayında iki genç arkadaşımız Ömer Erez ve Selahattin Topçu'nun çok büyük emekleriyle kurulmuştur. Derneğimizin adından da anlaşıldığı gibi Muş Merkez bir araya toplamaktır. Bizler gibi Anadolu'nun çeşitli illerinden gelip büyük şehirlerde birbirlerinin kültürlerinden, eş dost akrabalarından uzaklaşmamalarını, daha yakın ilişkiler içerisinde olmalarını sağlamaktır. İşte bu gibi sorunları çözmeye amaçlı çevre köyleri arasında Yardımlaşma Dayanışma Derneğimiz kurulmuştur. Derneğimizin amacı sağlık, düğünlerimize, cemaatlerimize destek olmak, hastalıkta, taziyelerimizde, öğrencilerimizin ihtiyaç sahiplerinin gerekli tüm yardımları yapmaktır.
Derneğimiz ayrıca Muş Merkez Çevre Köyleri kalkınması için gerekli olan altyapı, üst yapı, okul, ibadethane, mezarlık gibi ihtiyaçlarının karşılanması noktasında öncülük etmektedir. Yaklaşık 1,5 yıllık süre zarfında derneğimiz beklediğimiz şekilde gelişmiş ve daha önceki merkezimizi taşımamıza sebep olmuştur. Dernek merkezimizi buraya taşıması için gerekli maddi desteği sağlayan Ömer Erez, Maşallah Topçu, Ekrem Yurdakul, Selahattin Topçu, Şerif Kaya, Bekir Kaya ve Rüstem Topçu'ya emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ayrıca ismini sayamadığımız fakat derneğimize ve toplumumuza faydalı olmaya gönül veren diğer dostlarımız da sağ olsunlar. Bizi yalnız bırakmadılar. Bizler dernek üye yöneticileri olarak ilk adımlarımızı attık. Birlik ve beraberliğimizi daha da pekiştirmek için sizlerin de fikir ve desteğine her zaman ihtiyaç duymaktayız. Bu değerli zamanınızı bize ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ben de Sayın Başkanım, Vakıf Başkanımız Muş Zihni Bey ve diğer üyelerimiz için kendi yazmış olduğum size özel Doğu şivesiyle hazırlanmış bir şiirimi sizlere armağan etmek istiyorum. Ben, bende değilim. Bırakın beni, menle kalayım. Kendi sevgime, hayalime dalayım. Çıkma karşıma, çıkma karşıma kurban olayım. Ben, vallahi mende değilim. Tüm acılar yüreğimde, mutluluğu tadarım günün birinde. Durma karşımda hadi versen de, ben bugün mende değilim. Kaderimle baş başa kaldım. Derin hayallere daldım. Kendimi rüyada sandım. Ben, vallahi mende değilim. Sensiz aldım başımı düştüm yollara. Hasret kaldım mutlu olan kullara. Bu halin nedir? Bu halin nedir diye soranlara ben, vallahi mende değilim. Şimdi sözü Sayın Bağcılar Belediye Başkanımız Lokman Çağrıcı'ya vermek istiyorum. Lütfen kendilerini masaya davet ediyorum.
Çok kıymetli vakıf ve dernek başkanlarımız, güzel Anadolu'muzdan, Muş'umuzdan buraya İstanbul'a yerleşip bu güzellikleri oluşturan çok kıymetli dostlarımız, öncelikle hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
İstanbul dünyanın merkezi sayılması tarihten gelen özelliği ve içerisinde bünyesinde bulunduran çeşitliliğinden kaynaklanıyor ve dünyanın İstanbul, Türkiye'nin özeti ve Bağcılar'da İstanbul'un özeti olarak gördüğümüz bu güzel ilçemizde 750 bin nüfusuyla İstanbul'un en büyük ilçesi. Eğer bu büyük şehirde memleketimizden buraya geldiğimizde kaybolmamışsak, eğer bu güzelim şehirde birbirimizle yabancılaşmamışsak, işte bu tür mekanların ve dernek faaliyetlerin sayesinde oluyor. Bunların mutlaka geliştirilerek devam etmesi, işte bu mekana baktığımız zaman birçok amaca hizmet etmek ve özellikle gençleri burada tutabilmek ve onları burada meşgul edebilmek adına işte yandaki masalardan tutun da bu mekanın içerisindeki diğer aktivitelere kadar bu da farklı düşünce ve güzel bir düşünce. Ben bu vesileyle emeği geçen tüm kardeşlerimizi tebrik ediyorum. İşte yıllardır, ben 33 senedir Bağcılar'da, hemen hemen tüm vilayetlerimizin tamamından burada yaşayan dostlarımızla, Bulgaristan'dan, Bosna Hersek'ten, Kazakistan'dan, birçok yurt dışı vilayetlerinden de ama özünde Osmanlı coğrafyasından gelen insanlar bir huzur içerisinde, mutluluk içerisinde yaşıyorlarsa birbirlerine karşı saygı, sevgi ve hoşgörüden kaynaklandığına inanıyorum. 92 yılında Bağcılar ilçe oldu. O günden bugüne kadar belediye olarak yapmış olduğumuz çalışmalarda yine insan odaklı ve sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yürütmüş olduğumuz çalışmaların eseridir bugün Bağcılar'daki birlik ve beraberlik. Yoksa 2800 sokak ve caddesiyle yine nüfus yoğun bir ilçe, kalabalık bir ilçe olması hasebiyle işte dostların birbirlerine karşı tahammülleri ve birbirlerini sevmeleri en güzel ortak paydaları inançlarından ve geçmişteki kültüründen aldıkları o güzelliklerle sağlanıyor. Aslında tarihe baktığımızda Osmanlı'dan, Cumhuriyet döneminden bugüne kadar bu ülkede birbirimizi sevme adına birçok ortak paydalarımız var bizim. Birbirimize ayrı farklı düşünmemiz, farklı fikirler, düşünceler mutlaka olacak. Bu toplumun güzellikleri nasıl ki kültürlerimiz birbirinin bir mozaiği ise, kültürler birbirimiz için birer zenginlik ise, farklı fikirler ve farklı düşünceler de aslında bizler için birer zenginlik. Tahammül edebilmek. Geçmişte bunlar çok güzel sağlanmış. 1453 Fatih Sultan Mehmet döneminde de o güzellik sağlanmış ve bu ülke kurulurken, Türkiye Cumhuriyeti kurulurken işte bu vatan ortak paydasında Çanakkale'de ve birçok yerde nasıl bir araya geldiğini dedelerimizin, ecdadımızın hep birlikte görüyoruz ve okuyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de işte sizin gibi dostların bu güzel ortamlarda öncelikle birbirleriyle ve çevresiyle yapacak oldukları kaynaşma ve çalışmalarla gelecekte ben daha da güzel bir noktaya ülkemizin ve hepimizin geleceğine inanıyorum. Tabii ki daha düne kadar komşularımızla problemli yaşadığımız bu coğrafyada bugün Allah'a hamdolsun yurt içinde ve yurt dışında artık gururla, böbürlenmeden ama vakurlu bir şekilde ecdadımız gibi her yerde zikredilmek ve güzelliklerle anılmakta bizleri mutlu ediyor. Yurt dışına gittiğimizde ve diğer bölgelere baktığımızda yurt dışından gelen dostlarınızı bir dinleyin. Artık diyor Avrupa'da gezerken Türk olduğumuzu, yani Türkiye'den buraya geldiğimizi söylemeye hiç çekinmemize gerek kalmıyor diyor. Ve dün Suriye ile ne zaman savaş çıkacak dediğimiz Suriye ile Yunanistan'la diğer komşularla bugün mecburuz. Ve dün de aslında mecburduk. Komşusundan emin olmayan kişinin kendinden emin olması da mümkün değil. Ve bizim mutlaka Türkiye olarak, bu ülke, bu vatanla insanları olarak ortak menfaatlerde gelişen dünyada kendimizi soyutlamamız mümkün değil. Ama mutlaka bizim de menfaatlerimizin konuşulduğu ve ortak menfaatlerde daha da güzelliklerin gelişeceğine ben inanıyorum. Ben bu vesileyle burada emeği geçen tüm kardeşlerimizi tebrik ediyorum. İnşallah burada yine gençlerimizin özellikle eğitimi ve okuması konusunda ben de Bağcılar Belediye Başkanınız olarak, bir kardeşiniz olarak gerek Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan kaymakamlık, gerek belediyemizden mutlaka bu kardeşlerimizin tahsili ve okuması konusunda da her zaman yanınızda olduğumu da özellikle ifade etmek istiyorum. Rabbim birlik ve beraberliğinizi bozmasın.